Hepinize merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Renk deneyi yapacağız.
evet, bunun için malzemelerimiz
Sulu boya,
bardaklar ve evet bu kadar.
su.
Şimdi ilk bardaklarımıza su koyuyoruz. <laughs> Şimdi buradan sarı rengi bu bardağımıza, mavi rengi de bu bardağımıza karıştıracağız. Sonra bunun içine sarı yapacağız. Böyle daha da şey yap. Daha da koyu bir sarı olsun.
Oldu mu?
Birazcık daha bence. Ay sakin ol. Onu da koyalım. Tamam. Sarı rengimiz oldu. Buraya hangi rengi koyacağız?
Mavi.
Evet. Bu maviyi kullanalım. Çok güzel değil mi rengi?
Daha çok koyayım mı?
Evet. Yani böyle daha koyu dursun rengi sadece. Çok güzel değil mi rengi?
Evet, çok güzel.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu buraya koyalım. En heyecanlı kısım.
Allah'ım, dökecek miyiz?
Evet. Bu bardağa ikisini sen sarıyı dök, ben maviyi. Bakalım hangi renk oluşacak?
Yeşil.
Evet. Demek ki neymiş? Sarıyla maviyi karıştırırsak ortaya çıkan renk.
Yeşil.
Evet. Şimdi hangi renkle hangi rengi karıştıracağımızı söylüyorum. Kırmızıyla maviyi karıştıracağız.
Tamam.
Buradaki bardağı buraya koyalım. Hop bunu aldık. Hop bunu aldık. Şimdi yine aynı olayı yapıyoruz. Evet Elif Naz. Şimdi mavi ile kırmızı. Buna mavi koymuştuk zaten. Buna yine mavi koyalım. Sence bu deney nasıl bir deney?
Çok eğlenceli, çok güzel.
En sevdiğin renk neydi?
Ben çoğu rengi severim.
Tek en sevdiğim renk mi?
Ama böyle en sevdiğin renk. Evet.
Pembe.
Pembe. Ay. Şimdi kırmızı. Bu arada mesela e, hani sana renkleri daha çok koyult diyorum ya.
Evet.
Ama o kırmızı değil, bu pembe.
Yo.
Bak bu kırmızı. <laughs> Çok benziyor çünkü boya birazcık kurumuş o yüzden.
Daha koyu ya.
Aynen. Eğer ki mesela bunların renklerini koyutsaydık burada daha koyu bir yeşile ulaşacaktık. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Buraya koyuyoruz. Ve bardağımıza boşaltsın. Mor.
Mor, evet. Biraz koyu oldu ama.
Evet, koyu bir morumuz oluştu burada da. Ve en son. Ne kaldı geriye? Sarı ve kırmızı. Sarıyı burada yapıyoruz, kırmızıyı da burada. Buyurun Elif Naz Hanım. Mesela mor renkte kırmızıyı bir tık daha fazla suyla koysaydık daha açık bir mor olmuş olacaktı.
Hı. Yeter mi?
Yeter. Bak bakalım.
Turuncu mu oldu?
Turuncu oldu. Ve turuncu. Evet, videomuz bitti.
Çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu. Eğlenceli bir aktivite ayrıca, değil mi?
Evet, çok eğlenceli.
Evde de yapabilirsiniz bu aktiviteyi. E, videoyu kapatalım o zaman.
Tamam.
Kendinize çok ama çok cici bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.